Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Dayanışma, Kardeşlik ve Demokrasi Komisyonu'nun İmralı ziyaretiyle ilgili konuştu. Kararı sürecin önünü açan, sürece katkı sunacak, terörün tasfiyesini hızlandıracak bir karar olarak değerlendiriyoruz dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Güney Afrika'daki G yirmi zirvesi dönüşü uçakta gazetecilerin sorularını cevapladı. Terörsüz Türkiye menziline varana kadar sabırla, samimiyetle, cesaretle ve kararlılıkla hareket etmeyi sürdürecekleri mesajını verdi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun rüşvetle suçlananlar arınıp gelmeli açıklamasını da değerlendirdi. Görüyoruz ki koyunlarında besledikleri yılanlardan rahatsız olmuş ve isyan etmiştir. C H P'yi rüşvet, irtikap, hırsızlık, yolsuzluk girdabına sürükleyen anlayıştan rahatsız olduğunu söylüyor. Demek ki bir rüşvet çarkı var, onu kendisi de kabul ediyor ifadesini kullandı.